Dersimize düzlem denklemleriyle devam edelim. Bir E düzlemini nasıl tanımlarız? Bir düzlemi tanımlayabilmek için bu düzleme dik olan vektöre ihtiyacımız var. Biz bu vektöre düzlemin normal vektörü diyoruz. Normal vektörü. Ve düzlem üzerinde de herhangi bir A noktasını eğer biliyorsak arkadaşlar biz bu düzlemin denklemini rahatlıkla yazabiliriz. Bu düzlem üzerinde A noktası dışında sonsuz tane daha nokta vardır. Bunları da K noktasıyla ifade edecek olursak denklemi nasıl yazılır? Bir AK vektörümüzü tanımlayalım. AK vektörü K'nın koordinatlarından A'nın koordinatlarını çıkartacağız. X eksi x1 virgül Y eksi y1 virgül Z eksi z1 şeklinde AK vektörümüzü yazabiliriz. Normal vektörümüzde şekilde olduğu gibi A, B, C'dir. Burada dikkat edecek olursak AK vektörü K nerede olursa olsun N vektörüne, yani normal vektörüne diktir. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. İki vektör birbirine dik olduğuna göre normal vektörüyle AK vektörünün skaler çarpımı sıfırdır. O halde bu skaler çarpımı yazacak olursak A çarpı x eksi x1 artı B çarpı y eksi y1 artı C çarpı z eksi z1 bize normal vektörü ABC olan ve A noktasından geçen düzlemin denklemini verir arkadaşlar. Tabi soruları çözerken şuna dikkat etmemiz lazım. Düzlem denklemleri her zaman 3 değişkenli denklemlerdir. Mesela bu şekilde bir düzlem denklemi karşımıza geldiği zaman normal vektörü her zaman x'in, y'nin ve z'nin önündeki katsayılar bu düzlem denkleminin normalidir arkadaşlar. O halde birinci düzleme bakacak olursak bunun normal vektörü 2, 1, eksi 1'dir. İkinci düzleme bakacak olursak burada x'li terim yok. X'li terim olmadığına göre bunun normal vektörüne bakacak olursak 0 olacaktır x'li taraf. Y 5, eksi 2. Bu da ikinci düzlemimizin normal vektörüdür arkadaşlar. Üçüncü düzlemimize bakacak olursak 3z eksi x demiş. Önce her zaman x yazılır. Daha sonra y, daha sonra z olacağına göre eksi 1, 0, 3 de Okları unutmuşuz. Eksi 1, 0, 3 de bu üçüncü düzlemimizin normal vektörüdür. Dördüncüsüne bakacak olursak bunun normal vektörü de 1, 1 ve 3'tür arkadaşlar. Burada dikkat edecek olursak son düzlemimize bakacak olursak burada sabit terimi yok arkadaşlar. Yani sabit terimi 0. Eğer bir düzlemin sabit terimi yoksa ya da sıfırsa arkadaşlar bu düzlem orijin noktasından geçer. Şimdi de normal vektörü ve üzerindeki bir noktası bilinen düzlemlerin denklemlerini yazmaya çalışalım. Normal vektörü 4, 1, 3 olan bir düzlemin arkadaşlar denklemi mutlaka 4x, 1 olduğuna göre y, y, z'si 3 olduğuna göre artı 3z şeklinde olması gerekir. Buradaki sabit terimi nasıl bulacağız? Düzlemin sabit terimini. Bunun için de A noktasının koordinatlarını kullanacağız. Yani x yerine 1, y yerine 2, z yerine de eksi 1 yazdığımız takdirde eşitliğin 0 olması gerekir. Yani noktanın koordinatları düzlem denklemini sağlaması gerekir arkadaşlar. Buraya bakacak olursak 1 kere 4 4, 2 daha 6, 3 çıkartırsak 3. O halde eşitliğin 0 olabilmesi için buraya eksi 3 yazmamız gerekir arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci düzlemimize bakalım. Doğrultman vektörü 2, eksi 2, eksi 1. O halde bu 2x eksi 2y eksi z şeklinde bir düzlem olması gerekir. Sabit terimini bulabilmek için de B noktasını kullanalım. 3, eksi 2, 4 noktasını buraya yazalım. 3, eksi 2, 4. Çarparsak 3 kere 2 6, artı 4 daha, eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsak artı 4 olur 10. 4 çıkartırsak 6. O halde eşitliğin 0 olabilmesi için 6'dan 6 çıkartmamız lazım. O halde ikinci düzlemimiz de bu şekilde bulunur arkadaşlar. Üçüncü düzlemimize bakalım. Normali 1, 0, eksi 2 olduğuna göre bakın y'li taraf 0. O zaman denklemde y olmayacak arkadaşlar. 0 ile çarptığımız için y'yi. O halde x eksi 2z şeklinde olması gerekir. Noktamızı yazalım. 1, 5, 0. X yerine 1 yazacağız. Y yok. Z yerine de 0 yazarsak x yerine 1, y yoktu. Z yerine de 0 yazarsak x burada ne olacak?
Eksi 1 dersek düzlemimizin denklemini bulmuş oluruz. Bakın C noktasını yerine yazdığınız zaman eşitliği sağlıyor. Aynı zamanda normal vektörü de 1, 0, eksi 2. Son düzlemimize bakalım. Burada normal vektörü 0, 0, 4'müş arkadaşlar. Bir düzlemin normal vektörünü 0, 0, 4 ise bunu 4'e bölerek normal vektör olarak şunu da alabilirsiniz. 0, 0, 1 vektörünü de alabilirsiniz. Önemli olan vektörün boyu değil, vektörün doğrultudur. Yani düzleme dik olup olmaması burada önemlidir. Bu iki vektör birbirine paralel olduğuna göre ister 0, 0, 4'ü ister 0, 0, 1'i kullanın. Aynı düzlemi bulacaksınız arkadaşlar. İşlem kolaylığı için her zaman en sade olanı kullanmanızı tavsiye ederiz. O halde burada sadece z'li terim olduğuna göre düzlem denkleminde z olacaktır. Noktayı kullanacak olursak bakın 7 eksi 6 x'li ve y'li terim olmadığına göre bunların bir fonksiyonu yok. O halde z eşittir 2 olması için buraya da 2 yazabiliriz. Bu da z eşittir 2 düzlemidir. Yani uzayda kodları 2 olan noktaların geometrik yeridir arkadaşlar. Örneğimizde bir nokta verilmiş. A noktasından geçen ve bu düzleme paralel olan düzlemin denklemi soruluyor arkadaşlar. Eğer iki düzlem birbirine paralelse normal vektörleri de arkadaşlar bunların aynısıdır. Değişen sadece sabit terimleridir. O halde aradığımız düzlemin düzlem denklemi mutlaka x artı 4y eksi 2z şeklinde başlaması gerekir. A noktasından da geçtiğine göre A'nın koordinatları düzlem denklemini sağlaması gerekir. 2, 1, eksi 3 yazarsak burası bakın 2 artı 4 artı 6 bu 12 yapar. Demek ki burası 12 olduğuna göre biz buradan buraya eksi 12 yazarsak denklemimiz bu şekilde bulunmuş olur arkadaşlar. Örneğimizde A ve B noktaları verilmiş. A noktasından geçen